I've been zoning, I've been zoning.
Salvatore ekranlarından herkese selam arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün oyunumuzun en iyi savaşçılarından biri Khaled oynuyoruz. Son gelen güncellemede biliyorsunuz kendisine çok güzel bir özellik geldi. Artık Q'larınızı atarken herhangi bir rakibe çarpmasa bile o Q'yu atmaya devam edebiliyorsunuz.
Welcome to Mobile Legends!
Şöyle göstereyim.
Game.
Şak şak kardeşim.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Normalde eskiden bu Q'yu atabilmen için bir minyona, e, herhangi bir ormana, bir rakibe, herhangi bir şeye değdirebilmen gerekiyordu.
Smash them! Deploy.
Üçünü de devam ettirebilmek için. O özellik kaldırıldı. Bence en baştan tasarımında bu yapılması lazımdı zaten. Yani Hero'nun özgürce Q'ları atabilmesi lazımdı. Geç getirdiler ama önemli değil. Geç olsun güç olmasın diyoruz. Güzel bir özellik. Karşımıza Bane geliyor. Ee, büyük asabilir. Bakacağız. Ben seriden şurayı alıp e, Akdeniz'e doğru bir yelken açmak istiyorum. sekiz saniyesi var Akdeniz'in. Oradan bir kill çıkarabiliriz. Geleceğim beyler.
Request backup.
Eğer oradan bir ekmek çıkaramazsak basabiliriz dedi falan. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Çok güzel bir ekmek var orada. Geldim kardeşim. Vur buna, vur buna. Tamam. Oğlum hiçbir şey yapamadık biz burada. Niye? Acaba yeni buralarda... Ya bir şey... Ya bak! Ya... Ya dayıcım iptal olmuyor. Delireceğim ya. Kankalara oynasak ya. Biz güçlüyüz oğlum. Niye darlamıyoruz bunları?
Launch attack.
Peki. Madem öyle istiyorsunuz. Agresif pikler varken darlamıyorsunuz. Saygı duyarım. Lolita geldi. E şimdi Lolita'nın gelmesi dert değil de Yin gelecek buraya. Az önce darladım diye benden intikam alacak. Ama yemeyeceğiz o intikamı. Arkadaşlar bu fiske muhabbeti bilerek yaptığım bir şey değil. Beni yakından takip edenler zaten bilir.
Ult is not ready.
Ya bu anasını sattığımın fiskesini iptal edemiyorum ya. Buna bastığım an iptale götürürken atıyorum ben bunu ya. Bende mi bir sıkıntı var? Acaba joystickleri büyüttüğüm için mi? Hani okey, fiskesi varmış. Sıkıntı değil. En azından fiskesini almış oldum. Ver bakalım şunu. Einstein. Hoş geldin Einstein. Ya paşa beni darlayamazsın öyle. Onu bir geçen de. Farm kaybettik mi acaba? Kaybettik galiba. Çok da büyük bir farm farkı yok. Sıkıntı değil. Sadece benim şu an sıkıntı olduğum konu takım.
Çok güzel. Canımızı da dolduralım. Bu şeyi neden almışım acaba? Neyse alalım. Erken alalım onu da. Madem bitmiş. Al bana diye bakıyor yüzüme yüzüme. Kanka red'e darla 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 ama burada red yok. Okey. <clears throat> Kadita'yı kesebilir miyiz? Oğlum agresif istiyorum lan. Bir Viking'in savaş isteği gibi böyle savaşmak istiyorum ya. Ana. Ana bak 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 buralarda bir yin, yin buralarda geziniyor. Lolita kardeşim senin ben yok çok yakın zamanda burnunu kıracağım galiba ya. O zaman bu zamanmış demek ki. Her delikten çıkamazsın ya. Yırtık dondan çıkar gibi böyle her yerden çıkıyor olması. Şunu kesersem çok iyi olacak. Üste doğru hızlı hızlı koşarım. Bizim çocuk içsin oranın farmını, sıkıntı yok. Normalde lane'imde sabit kalırım arkadaşlar. Hiçbir farmı kaçırmam. Kuleyi açana kadar da çoğunlukla lane'ime devamlı gider gelirim. Ama Khaled'in gücünü göstermek, bir de sürekli aksiyon yaşayıp seyir zevkini yükseltmek için sürekli şey yapıyorum. Fight arıyorum. Yani bu aslında sizin için. Normalde X P koridoru böyle oynanmaz. Siz böyle oynamayın. Yapış lane'ine, gerektiğinde gidersin fight'lara, turtle'lara, oraya buraya. Ta burayı bırakıp da aşağı koşmazsın. Kaynaklarını fight'larda, turtle'larda falan harcarsın. Okey, kapış. Oğlum var ya çok yakında çekebilirdin. Hmm, basarabilirdin. Ya dayı oğlu bunlar çok doçlayan hero'lar ya. Her ne kadar güzel de atsan. Aha. Gel oğlum, gel oğlum. Kaçacaksın sen. Kaçmadın. Çünkü ulti yedin, okey. Oynarız üstte. Farm gözükmüyor size, görüyor musunuz? Bak ben bile aldanacaktım neredeyse. Çocuk ne kasıyor ya? A D kasıyor. Ne girmiş? E, dürterim ben bunu buralarda. Ultisini aldıktan sonra gerisi kolay. Süpersin. Kuleyi açabilirsek harika olacak. Turtle girmek istiyorsun. O zaman seni coverlarım buralarda. Gerisi bir yin. Burada tokat manyağı yaparız onu. Oradan da herhalde bir gank gelmez. İnşallah. Aldınız, okey. Şimdi arkadaşlar şurayı bir itelim. Bana delilik geldi, ben gene bir midi turlasam mı acaba diyorum. Oraya bir yelken açsak mı?
Tamam, gerisi sende. Güzel. Beni birazcık maymun etti gibi oldu, bir şeyler oldu ama. Kanka seni yutmaz herhalde ya. Yutacak mı? Eyvah eyvah. Beni yutarsa keser diye gitmedim yanına ama bizimkini yuttu. <clears throat> Dur bakalım. Geldik, iyiyiz. Çok iyi. Beleşkil. Baldan tatlıdır. Üst kule açıldı beyler. Şimdi şuraya bir tur daha itelim. Bizim kulenin açılma riskini... Ana o lolü. Kır onun burnunu, kır onun burnunu. Kır. Tamam. Bir adet Akdenizcik var. Turkucuk, kıçıcık. Bak bir de base atıyor havada karada. Oğlum seni var ya. Neyse. Ah lan dayı, ultim bozuldu. Sürpriz. <laughs> W'm yok sandınız değil mi? Güzel, onu kesersin herhalde değil mi? Çok iyi. Şimdi kardeşim, seni nasıl destekleyeceğiz burada be? Celal Şengör gibi nasıl yapacağız abla onu be? Base atmıştı bu az önce. Tırtıl. Şimdi can için iki seçeneğimiz var. Ya kahin alırsın, ikinci skillinle çok can basarsın kendine. Ya kana susamış alırsın. Yani farmlardan oradan buradan can çalarsın. İki seçenek. İstersen iki seçeneği de dene, istersen deneme. Bunu size söylüyorum arkadaşlar. Kişisel söylüyormuşum gibi gözüküyor ama size anlatıyorum. Ben kana susamış alacağım şu anlık. Fight'a çok katıldığımız için can çalmamız gerekecek. Sonrasında kahin alabiliriz. Hay seni be kardeşim ya. Niye hep fiskelerinizi son saniyeye bekletiyorsunuz oğlum? Siz sapık mısınız lan? Şaka. Gir kanka, kule bende. Ama girsene oğlum. Abi girmiyoruz. Bana ne? Ne yapayım yani şimdi?
Your team destroyed a turret.
iki üç vuruş tankladım. Girecektin, şakır şukur kesecektin onu. Şu Hanabi Shikigami çok güzel. Kanka e, ulti yok. Çok güzel stun geldi. Oğlum çok güzel girdim de. Hero'ları sıkıntı, hero'ları. Istır oğlum kurt. Oh, kurt çok vuruyor lan. Güzel.
dokuz dakikadır aksiyon içindeyiz. Bir aşağı bir yukarı bir mid. Bir aşağı bir yukarı bir mid. Sevdim. Khaled de böyle hızlı yürüyor ya. Biniyorsun toprakların üstüne, kumların üstüne haldır uldur yürü. Şöyle bir bakalım ne kalmış buna. altı yüz gold var. Onu da alttan üstten bir yerlerden toparlarız. Şu altın farmını bir haraç edeyim ben.
Your team destroyed a turret.
Ya bu oyun uzayacak arkadaşlar. Bu bariz belli. Her şey böyle gitmeyecek. Çünkü adamların defans piki var. Biz şimdi öne geçtiğimiz için bunları kesebiliyoruz falan ama hani bu Hanabi, Kadita falan oyunu bayağı bir defleyecek. Beyin olsun. Range oldukları için yani defleyecekler.
You destroyed a turret.
Kısacası oyun uzayacak.
Monster kill.
on beş dakikaya dayanabilir. Sonrasında iyi olan kazanacak. İyi fight atan kazanacak. Evet, geliyorum.
Launch attack.
Hazır hissediyorum. Ron Weasley. Bir kere çekemeyince hep çekemiyorum. Kafayı yiyeceğim. Ben de bir kere çekince hep çekmeye başlıyorum. Bizimkiler yapıştı öyle orada. Ben şurayı bir iteyim.
An ally has slain Lord. Launch
Yordum seni.
You have slain an enemy.
Oğlum durdurulamaz bir makineyim ya. Adeta bir Rambo'yum.
An enemy has been slain.
Ey, bak lütfen bana öl. Püh. Q'ları yediremedim. Bozuldu. Güzeldi ama. Ben eğlendim. Bana böyle aksiyon lazım.
Victory!
Oyunun her alanında aksiyon peşinde koşarsam, fight peşinde koşarsam eğleniyorum. Ama şimdi ben bununla lane'de sabit kaldığım zaman eğlenemiyorum arkadaşlar. X P koridoru sabırlı adamın işi. Ben de sabırlı bir adamım ama fazlasıyla sabırlıyım bu arada. Ama aksiyon da istiyor canım arkadaş. Çılgınlık istiyor. Git diyor ya, git diyor. Gidiyorum ben de. İyi, neyse arkadaşlar, buraya kadar geldiyseniz şöyle bir like atıp dört yüz beş yüz like gelirse çok sevinirim. Bir sonraki maçta görüşürüz. Salvatore ekranlarından tekrardan selam arkadaşlar. İkinci maçta Ministar oynuyorum. Karşı takıma gidebileceğini düşündüğüm en iyi savaşçı şu anda bizim takımımıza göre. Çünkü karşıda, e, çok fazla Dash Hero'su var. One One var, Yuzong var, Martis var. Bu tarz hero'ları counterlamak amacıyla Ministar almak çok iyi.
Welcome to Mobile Legends!
Şöyle bir şunu iptal edelim unutmadan.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
İptal olsana kardeş. Gerçi bu şeymiş ha.
Smash them!
Pençenin şeyini gösteriyor bize.
All troops deployed!
Ver şunu. Seri seri Yuzong'a vururuz aşağı gidince.
Olabildiğince vuracağım buna. Bir an önce gitsinler. Akdeniz mi alıyorlar, rakip mi darlıyorlar? Darlasınlar çünkü karşı takıma fazla fırsat vermeye gelmez. Bayağı sağlamlar.
Request backup.
Güzel farm da kaçırmadım ha. Q atmaya gelecek. Range'ine pek girip de hasar yemek istemiyorum yalandan. Hangi skill açtı şu an bilmiyoruz. Ben olsam onu açmazdım. Şu an eğer diğer skillini açmış olsaydı Q W düz vuruş pasif çalıştırıp ağzıma ağzıma vurabilirdi ama tercih etmemiş.
Request backup. First blood.
Güzel. Van Van çok bozuk ya. Onun düşmesi hoşuma gidiyor. Vallahi çok bozuk. Bildiğiniz gibi değil yani.
Launch attack.
Çok iyi dürttüm bu arada. Süresi bitti skillinin. Benim de pasifim üstümden kalktı.
An enemy has been slain.
Güzel. Beyler düşman kayıp. Tamam, buradaymış. Şunu da önerelim.
Initiate retreat.
Şimdi burada yalandan bundan hasar yiyip Turtle'da canımı az bırakmak istemiyorum.
An enemy has been slain.
Oğlum manyak mısın sen ya? Gerçekten manyak mısın ya? Bütün kaynaklarını bana harcadı. Y Z U taş.
Launch attack.
Hiçbir şey yok ki.
Initiate retreat.
Lan ne diyorsun? Vallahi skill attırmadım adama. Atsaydı beynime elektrikleri indirecek.
An ally has slain the turtle.
Yuzong'un ultisine kırk saniye falan daha var. Okey. Bir gidip base atsam iyi olacak ama belki bu canımla baitleyebilirim diye düşünüyorum işte. Taşlaşları dönmüş olabilir.
An enemy has been slain.
Launch attack! Request backup!
Hadi oğlum çık oradan. Küçük ejder hadi. Uslu bir çocuk olursan Game of Thrones'a yollarım seni. Okey, gene aldım ultisini.
Killing spree!
<laughs> Y Z U. Küstü gitti bir yerlere.
Shut down!
Şimdi taşlaşları geldi, bana taş deneyecek. Adım gibi biliyorum.
Enemy double kill!
Açık alanda kesme şansı var mı? Var gibi de yok gibi de.
Wait! Launch attack!
Saldırayım kanka. Şuradan bir yaralı ceylan taktiği yapayım ona. <laughs> Aynen oğlum. Çok güzel.
You have slain an enemy!
Yani kanmamanız lazım böyle şeylere. Oradan böyle bildiğin enayi gibi yürüyorsam senin orada olduğunu bile bile arkası doludur yani. Gidip bir base atmam gerekiyor. Kule altına doğru kaçayım. Manam yok. Can dert değil ama mana dert. Şimdi karşıda kitle kontrol konusunda sıkıntılar var. Ama A D savunmaya da ihtiyaçı var. Martis, Yuzong ve Van Van için. Yani bence A D savunma alayım. Şöyle. Bir tane de şundan alacağız.
Launch attack!
Gelirim oraya. Gelirim.
Ally has been slain. Killing spree!
Mahvettim onları. Çok iyisin Noveria.
Slain.
Headshot bebeğim.
An ally has slain the turtle!
Aa, çeke-, çekemedik.
Mega kill!
Çok iyi.
Our turret has been destroyed. Request backup! You destroyed a turret!
Kemer alacağım arkadaşlar.
Battle spell in cooldown.
Siz şimdi bazı maçlarda, e, yorumlara <clears throat> bir şeyler yazıyorsunuz. Şöyle yapsaydın daha iyi olurdu, böyle yapsaydın daha iyi olurdu falan filan diye. Mesela A D kasam tabii ki olur bu maça. Niye olmaz? Ama büyük resime odaklanmanız gerek. Büyük resme baktığımız zaman Khufra'nın tek başına tanklaması çok zor bu takımı. Çünkü karşıda Van Van diye illet bir hero var. Martis'e gerçek hasar atan illet bir hero var. Takımda da baktığımız zaman üç tane çok iyi hasar atan hero'muz var. Yani bu tarz durumlarda Vallahi savunmaların can, canını yiyeyim. Savunmalar olmasa onu da kesemezdim. Her neyse. üç tane sağlam hasar hero'muz var. Hani bu üç hasar hero'ları zaten bana gerek kalmadan adamları kesecek düzeyde. O yüzden ben birazcık da tanklaşı, tanklaşırsam, Khufra'ya destek sağlarsam hem adam rahatlar. O yoksa ben tutarım, ben yoksam o tutar gibi gibi. Takımda iki tank üç hasarla biz maçı kazanabiliriz.
Your team destroyed a turret.
O yüzden büyük resme baktığımız zaman bir kemer ihtiyacı duyuyor insan. Hem slow atacak, hem beni koruyacak. Hem de bayağı bir işe yarayan bir item.
Ally has been slain.
Bunlar mide çökecek mi acaba? Eudora da çok vuruyor. Onun için de bir savunmalar alabiliriz. Tamam. yüz nokta taş yoksa.
Initiate retreat.
Keserim. Vahşi güç zırhı almış ya. Bekleme süresi istiyor demek ki. İkinci item'dan da e, avcı darbesi alacak. Bekleme süresiyle oynamayı seven bir arkadaşımız. Onu sezdim. Yani olabildiğince fightlarda ulti atmak istiyor. Etki göstermek istiyor.
Ally has been
O yüzden bekleme süresi kasacak.
The enemy has slain the turtle.
Kastım bakalım.
Has been slain.
Dedik ve öldü.
Request backup.
Çok güzel bozdular Vanvan'ı da.
Shut down.
Helal. Çocuğa destek atmamız lazım.
An ally has been slain.
Nereye geliyor moruk? Sende Martis varsa bende de Ministar var yani. La. <laughs>
Initiate retreat.
Abi Eudora biri bir yerden çıksa çeksem onu. Çok güzel. Midi açalım.
Ally has been you destroyed a turret.
Mid açıldı. Martis kesebiliriz. Oğlum ulti basamıyor.
Ally has been slain.
Hareket edemiyor şu an.
Has been slain.
Okey. Bayağı bir tankladım ama öleceğim.
You have been slain.
Şimdi şunu da Ayaz'a çevireyim.
Zaten hasar her şekilde çıkıyor. Kufra tutacak, ben tutacağım falan filan. En son bir Midas alabilirim. Ya Midas ya Athena alabilirim. Şimdi Athena alsam gereksiz olacak gibi. Midas alırsam hem hasarım bir tık artıyor hem de savunma kazanıyorum, ee, tüm oyunculara karşı.
Killing spree.
Çünkü canım azaldığında bana belli bir miktar kalkan verecek. O işime yarayabilir. Van Van'ı da bizim Gusion düşürür diye düşünüyorum.
Launch attack.
Anca o keser çünkü onları. Ona bir ulti tuttursam var ya, çok hızlıyla zor ama tutturmaz. Bir şekilde gafil avlarsam.
Gather up the Lord.
Vallahi avladım.
Mega kill.
Kaç. Şimdi saldır.
Launch attack.
Bence Lord alabilirsiniz.
The Lord, the Lord, the Lord.
Şurayı iteceğim sadece ben. Görüş avantajımız olsun diye.
Attack the Lord.
Ayaz'a ne kaldı? beş yüz gold. iki yüz elli gold lazım. Tamam kankam, vur sen. Zaten Martis'in canı az. Buraya gelmeye bir yerleri yemez onun.
An enemy has been slain.
Çok iyi.
An ally has slain Lord.
Burada olduğumu biliyorlar ama.
Shut down. An enemy has been slain.
Nice. Martis'le uğraşamam ya. O beni kesmekte zorlanır belki ama içine Angela Angela girer, destek alırsa. Şimdi yıktım işte onu.
Slain an enemy. Your team destroyed a turret.
Vur kanka. Ah be oğlum. Tamam, beni kesemez.
Ally has
Bana şey etti ulti.
request backup.
Vur vur vur. Vur hadi bir daha. Hadi bir gerçek hasarda. Hadi hadi lan. Çok güzel.
Has been slain.
Oy ne güzel kolladılar birbirlerini.
Slain. Ally has been slain.
Ama Gusion öldü. Okey. Şimdi kardeş ver oradan bize bir Midas kardeş.
Ya Khufra aslında orada tutabilseydi onu ultiyle ben onu yırtardım orada.
Your team destroyed a turret.
Çünkü ultiden C C yiyecekti. Ultiden çıkamadan ben taş basacaktım. O süreçte de W ile tarıyor olacaktım. Onu her delik deşik edecektim mızrakla.
Sorry.
Ama tutamadı işte, ne yapalım? Keselim mi adamı? Ne yapalım yani? Hadi oğlum. Avladın onu kardeş. Okey kardeş. Leslie fisk attı kardeş.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat. You have slain an enemy.
Benim adım Salvatore kardeş. Biz nişancımızı koruruz. Onu kollarız. Ona iyi bakarız. Onu iyi ederiz, iyi.
Launch attack.
Ramiz dayı gibi. Ben onu iyi ederim kardeş. Şunu bir alak ya. Vallahi billahi canım çekti. Üst çalıda bir van van vardır gibi hissediyorum ama.
Initiate retreat. Initiate retreat.
Güzel. Ne bana yar oldu ne bizimkilere geldiği dur aldı. Kankam yani yakalayabilsem atacağım zaten ama çok hareketli hero ya. Hareket halinde tutamayız onu. Gafil yakalamak lazım. Ama işte öyle girersen sıkıntı, anladın mı?
An ally has been slain.
Leslie'yi koruyacağım biraz burada.
Killing spree.
Öldü bu.
An enemy has been slain.
Çok güzel.
Double kill. Launch attack.
Neyim ben? Dünyanın en iyi ministeri falan mıyım lan?
Triple kill.
Helal yurt.
Maniac! That was amazing! What a game.
Oğlum dinamit patlarsa bitiremeyiz ha. Deneyeceğiz mi? Hadi bir deneyek.
Your team destroyed a turret. Good game.
E bitti o zaman. Hayırlı işler, bol güneşler.
Unstoppable!
Nice. Güzel maçtı ya. Bunda da eğlendim. Tank kastığım için ölmüyordum. Şimdi arkadaşlar kişisel düşünmeyeceksin.
Victory!
Takımsal düşüneceksin. Takım oyunu oynuyorsun. Kendin kadar nişancını da büyücünü de düşüneceksin. Tanklaşmak demenin başka anlamları da var. İşte sürekli gidip rakibe C C atmak falan değildir. Tanklaşmak ölümü beklemek. Anladın mı? Önde oynamak. Niye böyle bir şey var? Sen önde oynarsan, adamın kaynaklarını alırsan, Tanklığınla onların böyle kaynaklarını sömürüp canları emersen adam boşa çıkıyor. Gafil avlanmaya hazır hale geliyor. Çünkü adamda ne ulti kalıyor, ne bir fiske kalıyor, ne bir spell kalıyor. Hiçbir şey kalmıyor. E, haliyle adamın attığı hasarları da emmişsin. Emdikten sonra takımın gidip onu değerlendiriyor. Tanklaşmak bu aslında. O yüzden böyle şeyler önemlidir diyorum. Yeni maça giriyoruz. Kendinize çok cici bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz.